Hocam iktidarsızlık mı yoksa sertleşme sorunu mu?
Şimdi bu tabii eskiden beri var olan, tartışılan bir konu. Bunu şöyle biliyoruz. Eskiden özellikle iktidarla eş anlamlı kullanıldığı için bu tabir kullanılıyordu, iktidarsızlık. Aslında sadece bizim toplumda iktidarsızlık olarak kullanılmıyor. Kelimenin kökenine baktığınız zaman potens, yani Latinceden bize aktarıldığında potens güç, iktidar demek. Impotens güçsüzlük, iktidarsızlık olarak algılanmış. Ama son yıllarda yapılan cinsellikle ilgili veriler, toplumun bakış açısı yavaş yavaş yani erkekliği, gücü, iktidarı vurgulamak yerine bunun da bir fiziksel bir rahatsızlığa bağlı olabileceğini, bir hastalık olabileceğini aktarıp bu nedenle sertleşme sorunu tabiri daha sık kullanılmaya başlandı.
O halde iktidarsız kelimesini mi kullanalım, sertleşme sorunu kelimesini?
Şu an için tıpta erektil disfonksiyon ya da ED kısaltılmış adıyla ya da yani erektil disfonksiyon tıbbi adıyla daha çok sık kullanılıyor. Biz sertleşme sorunu olarak kullanıyoruz. Yani bir iktidarsızlık tabirini günümüzde artık yavaş yavaş terk edilmiş durumda.
O halde hocam iktidarsız kelimesini daha meskulin, daha erkeksi değerlendirebiliriz, öyle değil mi?
Kesinlikle.
O halde röportajımızda erkek sertleşme problemleri olarak ele alalım isterseniz konuyu.
Doğrudur. Bu tabiri kullanmak daha doğru bir ifade. Çünkü tıpta da bizim literatürde de, bilimsel literatürde de bu ifade yerleşti artık.